Günümüzde insan kaynaklarını yönetmenin zorlukları, incelikleri acaba neler? Aslında iş sorunları doğru tespit etmekten başlıyor. Size iki konu üzerinden birkaç şey söylemek isterim. Son zamanlarda en fazla dikkatimi çeken iki konu. Bir tanesi işgörensizlik, bir tanesi de işe eleman seçmede mülakat. İşgörensizliğe gelince, işgörensizlik aslında basitçe ne? Boş pozisyonlar, boş kadrolar. Birazcık daha spesifik hale getirmek gerekirse, eleman bulamamak veya bulduğumuz elemanları elde tutamamak. Tabii ki iş gücü piyasasında neler olup bitiyor? Bunları zaten yakından takip ediyor şirketler ve belli ölçülerde doğru bir yargıya varıyorlar. Ama esas mesele bizim iş görensizlik sorunumuz hangisi? Örneğin biz dijital platformda bile verdiğimiz bir eleman arama ilanına başvuru hiç mi alamıyoruz? Yoksa yeterli sayıda başvuru alıyoruz ama aradığımız yetkinlikler mi karşımıza çıkmıyor? Bu ikisi aslında, bu iki farklı soru aslında iki farklı sorun. İlk sorunda, yani başvuru bile alamamakta, acaba biz kendi eleman arama ilanımızı nasıl daha fark edilir hale getirebiliriz sorusundan ilerleyerek hareket etmek ve bir çözüme ulaşmak, yaklaşmak mümkün. Diğerinde ise aradığımız yetkinlikler bir türlü karşımıza çıkmıyorsa acaba feragat edebileceğimiz bir veya iki yetkinlik var mı? Feragat edeceğimiz yetkinlikleri işe aldıktan sonra eğitimle çözebilir miyiz? Yani dolayısıyla esas mesele verileri toplamakta. Bir örnek daha vereyim izninizle. Diyelim ki çalışanlarımızı elde tutamıyoruz. Peki çalışanlarımızın neden ayrıldığını öğreniyor muyuz? Öğrenmeye çalışıyor muyuz? Onlarla çıkış mülakat yapıyor muyuz? Örneğin son 6 ayda ayrılanlar hep aynı birimden mi? Peki bu aynı birimden ayrılanların hemen hepsi ya da çoğu yöneticiyle mi anlaşamıyor? Acaba biz oraya doğru yöneticiyi oturttuk mu? Dolayısıyla sorunu doğru tanımlamak bizim kendi verilerimizi belli bir titizlikle toplamaktan geçiyor. Geleyim mülakat meselesine. Aslında mülakat sadece bir seçme aracı ve biz seçme kararlarını sadece mülakata dayandırdığımız zaman aslında çok da doğru bir yerde değiliz. Çünkü mülakat bir seçme aracı olarak kısıtlılıkları olan bir araç. Yani şunu demeye çalışıyorum. Siz bir insanın tüm yetkinliklerini mülakat sırasında öğrenemezsiniz.
Bir takım yetkinlikleri çok daha güçlü bir şekilde ölçebilen başka seçme araçları vardır. Dolayısıyla onlara yönelmek gerekir. Ve unutmayalım, mülakatın bazı bilim insanlarına göre mülakatın ağırlığı %35'ten fazla olmamalıdır.